Hocam Anlatır'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Zeynep öğretmen. Bugün sizlerle beraber gökyüzündeki komşularımız ve bizden ay konusunu göreceğiz aslında. Ay benim çok sevdiğim bir gök cismidir. Umarım sizler de benim kadar seversiniz. Hadi bakalım, hazırsanız başlayalım. Öncelikle bu derste neler var bir bunlara göz atalım beraber. Önce kimdir bu ay diyeceğiz. Ayın yapısı ve özelliklerine değineceğiz. Ayın hareketlerinden bahsedip dersimizi bitireceğiz aslında. O zaman ilk olarak kimdir bu ay? Ay bir gezegen etrafında gezegenin çekim etkisiyle belirli bir yörüngede dolanma hareketi yapan gök cisimlerine aslında biz doğal uydu diyoruz arkadaşlar. Dünyamıza en yakın gök cismi ise Ay'dır ve dünyamızın tek doğal uydusu da yine Ay olacak. Hem en yakın gök cismi hem de dünyamızın doğal uydusudur Ay, buraya dikkat. Küçük bir gök cismi olan Ay, dünyaya diğer gök cisimlerinden daha yakın olduğu için hepsinden daha büyük görünür. Hatta bakın şurada bir uzaklık verdim. Dünya ile Ay'ın arasındaki uzaklığı dört yüz seksen dört bin kilometre olarak söyleyebiliriz. Evet, bu bizim kulağımıza biraz fazla geliyor. Ancak unutmamalıyız ki dünyaya en yakın gök cismi Ay ve o bile üç yüz seksen dört bin kilometre uzaklıkta. Evet ve ne diyoruz? Bu kadar uzak ama aynı zamanda da bu kadar yakın olduğu için diğer gök cisimlerinden daha büyük görebiliyoruz biz Ay'ı. Geldik Ay'ın yapısı ve özelliklerine. Bakın nasıl özelliklere sahip. Ay bir ışık kaynağı değil arkadaşlar. Üzerine düşen güneş ışınlarını yansıtıyor. Bu sayede dünyada geceleri ve bazen gündüzleri bile gözlemlenebiliyor. O zaman şunu söyleyeceğiz. Ay bir ışık kaynağı değil, ancak güneşten aldığı ışınları bize yansıtabildiği için biz Ay'ı rahatlıkla görebiliyoruz. Ay, dünya ve güneş gibi küresel şekillidir. Bu da önemli. Zaten her birinin küresel şekilde olduğunu söylemiştik. Ay da aynı onlar gibi küresel. Ay dünyadan küçüktür ve ayın çapı dünyanın çapının yaklaşık olarak dörtte biri kadardır. Gerçekten dünyayı bir tenis topuna ya da basketbol topuna benzetecek olursak ay onun yanında çok çok daha küçük. Mesela tenis topu desek dünyaya, ayı bir mercimek tanesi kadar küçük olarak düşünebiliriz açıkçası. Ayın dünyamız gibi katmanları vardır. Bu katmanlarda kabuk, manto ve çekirdek diyebiliriz. Yine dediğimiz gibi önceki dersimizde güneşin katmanları olduğunu söylemiştik ve biz önceki sınıflarımızda dünyanın da katmanları olduğunu öğrenmiştik. Şimdi de ne biliyoruz? Ayın da katmanları vardır diyoruz.
Devam edelim ayın özelliklerine. Ayın atmosferi yok denecek kadar azdır. İşte aslında bu yüzden ayın hava sıcaklıkları çok değişken. Yani gece ve gündüz sıcaklıkları arasındaki fark çok fazla. Çünkü atmosferi çok çok ince, hatta yok. Meteor adı verilen kaya ve taş parçaları ayın çok ince olan atmosferini geçerek ay yüzeyine ulaşabiliyor arkadaşlar. O meteor ya da göktaşı dediğimiz kaya parçaları ne yapabiliyorlar? Ayın yüzeyine ulaşıp çarpabiliyorlar. İşte tam bu çarpmada bazı çukurlar oluşuyor ve biz de bunlara krater diyoruz. Dikkat, çukur değil, bunlar bizim için kraterler. İşte bakın mesela şurada ayın kraterlerini görebiliriz. Bunlar neden oluşmuşlar? Meteorların çarpmasının etkisiyle oluşmuşlar. Ayın üzerinde krater sayısı fazladır ve yine yüzeyinde kayalık, vadiler ve dağlık bölgelerde vardır. Yani ayı aslında şöyle bir yakından gözlemlesek oradaki kayaları, dağlık kısımları görebiliriz. Peki ayın atmosferi yok denecek kadar az olduğu için nelere sebep oluyor aslında bu? Gece ve gündüz arasındaki sıcaklık farkı çok fazla. Yani ortalama üç yüz derece gibi sıcaklık farkı var. E bu da tabii ki ayda yaşam olma durumunu falan sıfır indiriyor. Yani öyle bir şey yok. İmkanı yok yani böyle bir şeyin. Yağmur, kar ve rüzgar gibi hava olayları ayda görülmez. Bu çok önemli. Ayın atmosferi yok denecek kadar az olduğu için orada ne rüzgar vardır, ne yağmur, ne kar, hiçbir hava olayı görünmez. Ve hava olayları olmadığı için de yüzeyindeki toz tabakaları değişmeden kalır. Mesela Ay'a giden astronotların ayak izleri ya da Ay'a giden uzay araçlarının tekerlek izleri yıllar boyunca ayın üzerinde değişmeden kalıyor. Çünkü dediğimiz gibi rüzgar ya da herhangi bir hava olayı olmadığı için onlar da ne olmuyor? Değişmiyor. Aynı şekilde kalıyorlar. Hatta bakın şurada e, astronotların ayak izlerini görebilirsiniz. Ayın yüzeyinde bu şekilde yıllarca kalabiliyorlar. Ayda oksijen ve su olmadığı için yaşam da yoktur zaten. Bunu biliyoruz. Yaşam için su ve oksijen şart. Ancak ayda öyle bir şey yok. Zaten ayda hava olayı da yok. Ayda gece gündüz sıcaklık farkı da çok fazla. Bu yüzden ayda yaşam mümkün değil dedik. Peki gelelim ayın hareketlerine. Burası önemli gerçekten çünkü bizim dünyamızın hareketleri var, güneşin hareketi var. Aynı zamanda ayın da hareketi var, hatta üç tane. Bunlardan bir tanesi kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapması. Aynı bu kalemin dönmesi gibi düşünebilirsiniz. Ay kendi etrafında tam olarak bir tam tur attığında yirmi yedi gün geçiyor. Hatta detay verirsek yirmi yedi gün sekiz saat geçiyor. Dünya etrafında da dolanma hareketi yapıyor. İşte mesela şunu dünya olarak düşünürsek ay etrafında dolanma hareketi de yapıyor. İşte dolanma süresi de aynı dönme süresi gibi yirmi yedi gün. yirmi yedi gün sekiz saat hatta. Bu detaya dikkat. Hem dönmesi hem de dünya etrafındaki dolanma süresi eşit.
Ayın dönme ve dolanma hareketinin eşit olması sebebiyle ayın dünyaya bakan yüzeyi hiç değişmemekte. Yani biz her zaman ayın aynı yüzünü görüyoruz aslında. Ayın bir de bizim görmediğimiz bir yüzü var arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Yani ayın sürekli olarak aynı yüzünü görmemizin sebebi neymiş? Hem dönmesinin hem de dünya etrafında dolanmasının aynı sürede gerçekleşmesiymiş. Bir de ayın dolanma hareketi esnasında dünyadan baktığımızda farklı şekillerde görebiliyoruz biz bu ayı. İşte buna da ayın evreleri diyeceğiz. Buna da bir sonraki dersimize değineceğiz hatta. Ama şimdi şunu söyleyelim. Ay tabii ki dünya etrafında dolanırken biz farklı şekillerde görebiliyoruz. Ay aynı zamanda dünya ile birlikte güneşin etrafında da bir dolanma hareketi yapıyor. Kaç günde? üç yüz altmış beş gün altı saatte. Bakın burada sanki böyle ay, dünya ve güneş el ele tutuşmuş dönüyorlarmış gibi gösteriyorum. Ancak burada ne biliyoruz? Ay dünyanın etrafında dolanır, kendi etrafında döner. Dünya ile beraber de güneşin etrafında dolanır. Yani bunlar üç harekettir diyebiliriz. Peki ben size bir soru sormak istiyorum. Ay sizce bizler için neden önemlidir? Dünyamız için neden önemlidir? Cevaplarınızı yorumlara bekliyor olacağım bu arada. Ve burada da yine gösterdik. Ay kendi ekseni etrafında döner bir hareket. Dünyanın etrafında dolanır ikinci hareket. Dünya ile beraber güneşin etrafında dolanırlar. İşte bu da üçüncü harekettir. Artık geldik doğru mu yanlış mı etkinliğimize. Konuyu öğrendik. Hadi beraber pekiştirelim. Öncelikle bakalım birinci soruda ne diyor? Ayda hava olayları gözlemlenmez. Evet, bu doğruydu. Hatta dedik ki atmosfer çok ince olduğu için gözlemlenmez. Ay doğal bir ışık kaynağı demiş. Hayır, yanlış. Güneşten gelen ışığı bize yansıtır. Ay maalesef doğal bir ışık kaynağı değil. Ay güneşten gelen ışık ışınlarını mı yansıtır? Evet, tam da bundan söz ettik zaten. Ay dünyadan daha büyüktür demiş. Hayır, dünyadan çok çok küçük. Dünyanın dörtte biri kadardı hatta. Ayın atmosferi yok denecek kadar azdır. Kesinlikle öyle. Ay dünyamıza en yakın gök cismidir. Bu da çok doğru. Ama şunu soralım. Dünyamıza en yakın yıldız kimdi? O da Güneş'ti eğer hatırlıyorsanız. Ama en yakın gök cismi Ay. Ayda yaşam vardır. Hayır, oksijen yok, su yok, hava olayları yok. Nasıl olsun? Ay dünyamıza yakın tek doğal yıldızdır demiş. Yanlış. Bu güneşti çünkü. Ayda gece gündüz sıcaklık farkı çok fazladır. Kesinlikle öyle. Çünkü atmosferi yok denecek kadar inceydi. İşte doğru yanlış etkinliğini tamamlamış olduk. Umarım sizler de bu şekilde yapmışsınızdır.
Geldim boşluklar boş kalmasın kısmına. Burada da beraber boşlukları dolduralım. Bakalım kaç tanesini doğru doldurabileceğiz. Ay kendi ışığını üretmediği için güneşten gelen ışınları yansıtarak parlar. Bu yüzden Ay'a doğal ışık kaynağı denilemez. Zaten bunu doğru yanlış da söylemiştik. Ay yüzeyinde meteor çarpmaları sonucunda oluşan çukurlara biz ne diyoruz? Krater diyoruz arkadaşlar, değil mi? Biz onları çukur değil krater diyeceğiz. Ayın atmosferi yok denecek kadar az olduğu için ay yüzeyinde şiddetli gece ve gündüz sıcaklık farkları gözlemlenir ve hava olayları gözlemlenmez. Bu çok önemli. Gözlemlenmez dedik. Ay dünyaya en yakın gök cismidir. Bu nedenle dünyadan daha büyük görünür. Daha büyük şekilde aslında, değil mi? Daha büyük demeyeyim mi? Daha büyük şekilde görülür. Çünkü diğer gök cisimlerine göre daha büyük görünüyordu çok yakın olduğu için. Ayın dünya etrafındaki dolanma süresi yaklaşık yirmi yedi virgül üç gündür. Bu hareket ayın dünyadan bakıldığında farklı şekillerde görünmesine yol açar ve biz bu duruma ne diyorduk? Ayın evreleri diyorduk. Evet, işte boşluklarımızı da bu şekilde doldurduk. Umarım hepsini doğru şekilde doldurmuşsunuzdur. Haydi bakalım birazcık alışalım. Yavaş yavaş çoktan seçmeli sorulardan çözelim. Ay kendi ışığını üretmediği halde gökyüzünde parlak görünmesinin sebebi nedir diye sormuşuz. Ayın güneşten aldığı ışığı yansıtması mı? Ayın bir yıldız olması mı? Ayın sıcak olması mı? Ay içinde ışık üreten maddeler olması mı? Biz ne biliyoruz? Ay güneşten aldığı ışığı yansıtır. Yapay ışık kaynağı, aslında doğal ışık kaynağı değil bizim için. Çünkü güneşten aldığı ışığı yansıtıyor. Yıldız değil, sıcak diyemeyiz ve içinde ışık üreten maddeler de yoktur. Cevabımız A şıkkı geldi. Devam edelim. Pekiştiren soruyla beraberiz. Ne diyor bakalım? Ay yüzeyinde gece ve gündüz sıcaklıkları arasında çok büyük farklar olmasının temel nedeni hangisidir diye sormuş. A. Ayın kendi etrafını dönme süresinin çok uzun olması. B. Ayın çok hızlı dönmesi. C. Ayın dünyaya göre çok zayıf bir atmosferinin olması. D. Ayın dünyadan daha küçük olması. Biz ne demiştik? Ayın gündüz ve gece sıcaklıkları arasındaki fark çok fazla. Sebebi ise ayın atmosferinin çok ince olmasıydı. İşte o yüzden de cevabımız C şıkkı gelmiş oldu. Ve geldik zorlu soruya. Acaba zorlu soru gerçekten zorlu mu? Ay'a bir uzay aracıyla inen astronot Ali, ay yüzeyinde yürürken yanında duran başka bir astronot olan Ayşe'ye sesli bir komut verir. Ali'nin sesi Ayşe'ye doğru hareket etmesine rağmen Ayşe'nin kaskının içindeki telsiz sistemine ulaşamaz.
Bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Ayın dünyaya çok uzak olması, ayda hava yani atmosfer olmadığı için sesin yayılacak bir ortamının bulamaması, ayın yüzeyinin tozla kaplı olması, aydaki sıcaklık farkının çok fazla olması. Bizler ne biliyoruz aslında? Sesin yayılabilmesi için bir maddesel ortama ihtiyacı var. Maddesel bir ortama ihtiyacı var ve maddesel ortam derken de havadan bahsediyoruz. Eğer ayda atmosfer yani havanın olmadığını düşünürsek o zaman diyeceğiz ki sesin yayılacak bir ortam bulamaz diye söyleyebiliriz. Cevabımız da B şıkkı gelir. O zaman diyoruz ki ayda atmosfer olmadığı için sesle yayılacak bir ortam bulamaz. Ve geldik altın soruya arkadaşlar. Altın soru sizin sorunuz. Güzelce sorumuzu okuyun ve cevaplarınızı yorumlara yazın. Ben yorumları okuyor olacağım. O zaman sizlere kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hocam anlatır, biz dinleriz, bilgiyle büyür, hep ilerleriz. Dersler eğlenceli, yolumuz açık, başarı bizimle, gelecek parlak. Canlı derslerle yıl boyu buradayız. Soru sor, öğren, hep yanındayız.